Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Kuzey Irak'ta üç asker ve Suriye'de bir polis şehit oldu. Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Harekatı'ndan bugün iki şehit haberi geldi. Teröristlerin saldırılarında Teğmen Bekircan Kerek, Uzman Çavuş Furkan Gök ve Uzman Çavuş Kubilay John şehit oldu. Emniyet Genel Müdürlüğü de Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde bir polisin şehit olduğunu açıkladı. Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Harekatı'nda dün de teröristlerle güvenlik güçleri arasında çatışmalar yaşandı. Milli Savunma Bakanlığı Teğmen Bekircan Kerek, Uzman Çavuş Furkan Gök ve Uzman Çavuş Kübilay Çon'un şehit olduğunu açıkladı. Şehit Teğmen Can Gerek yirmi sekiz yaşındaydı. Kısa süre önce evlenmişti. İzmir'de yaşayan eşi Gamze Kerek'e acı haberi verildi. Şehidin Denizli'deki baba ocağı da Türk bayrağıyla donatıldı. Teğmen Gerek Merkez Efendi ilçesinde toprağa verildi. Şehit haberi giden bir diğer kent Kahramanmaraş oldu. yirmi üç yaşındaki uzman çavuş Furkan Gök'ün ailesine acı haber yetkililer tarafından verildi. Baba Osman ve anne Döndü Gök'ü yakınları teselli etmeye çalıştı. Furkan Gök için on iki Şubat ilçesinde cenaze töreni düzenlendi. Bir şehit haberi de Suriye'deki Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinden geldi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kontrol noktasına teröristlerce düzenlenen roketli saldırıda özel harekat polisimiz Aytaç Altunörs şehit olmuştur ifadeleri kullanıldı. Altunörs'ün Malatya'daki ailesine acı haber verildi. Baba ocağının önüne taziye çadırı kuruldu. Altunörs Yeşilyurt ilçesine defnedildi.